Kendisinden 28 yaş büyük komşusu Cengiz Koraltan ile yasak aşk yaşayarak hamile kalan ve çocuğunun komşusundan olduğunu öğrenince havalara uçan Esra Karakuş yeniden gündem oldu. Geçtiğimiz sene Eylül ayında Esra Erol'un ATV ekranlarında yayınlanan programında günlerce adından söz ettiren Karakuş, sevmediğini söyleyip terk ettiği eşiyle barıştı. Yapılan DNA testinin sonucunda komşusundan olduğunu öğrenince canlı yayında "Şu an şükür elhamdülillah diyorum" diyerek herkesi şaşkına çeviren Esra Karakuş adeta ters köşe yaptı. Şimdilerde komşusuyla yaşadığı düşünülen kadının eşiyle barıştığı ortaya çıktı. Evliliğine kaldığı yerden devam eden Esra Karakuş mutluluk pozlarını da sosyal medya hesabından paylaşıyor. Her fırsatta eşini olan aşkını paylaşan Karakuş, gelen eleştirilerin ardından yaptığı açıklamada "Silen silsin, isteyen konuşsun, istemeyen konuşmasın. Hata yaptıysam kendime, her koyun kendi bacağından asılırmış. Ben hesabımı verdim, gerisini Allah bilir. Kimseye hesap verecek zorunluluğum yok. Eski defterlerimi açmadan konuşsunlar ricam olur. Benim fotoğraf altıma yorum yazarken eski mazilerimi karıştırmayın. Rica ederim sizden" ifadelerini kullandı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.